Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir gezi vloguna da hoş geldiniz. Bu gezi tadında bir vlog olacak ama size aynı zamanda Almanya'da gönüllü çalışmayla ilgili de bilgi vereceğim. Çünkü şu anda gönüllü çalıştığım yerle bir yürüyüşe gidiyoruz. Hava şu anda -1 derece. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Hava şu anda tam -1 derece ve biz ormanın içine gidip şelaleye doğru yürüyeceğiz. Saat de sabahın 9'u bu arada ve cumartesi, yani iş yok, güç yok, hiçbir şey yok. Sabah köründe uyanıp -1 derecede yürüyüşe gideceğim. Hiç benlik değil ama yapacağız. Şu anda sağlam bir şekilde giyindim. Çanta hazır, yemek dolu, içecek dolu. Gönüllü çalıştığım için bugün görevli de sayılacağım. O yüzden birazcık sorumluluk da alacağım üzerime. Şimdi trenimi bekliyorum. Tren gelince buluşma yerine gideceğiz. Buluşma yerinden sonra bir daha trene bineceğiz. Sonra artık bir şelalenin girişinde, ormanın girişinde ben videoyu başlatırım. Siz de bu arada abone olabilirsiniz. Şimdi trenimizden indik. Tren geliyor. Arkada da bizim grubumuz var. Gönüllü çalıştığım yerdeki etkinlikte böyle insanlar toplanıp sürekli bir şeyler bir şeyler yapıyoruz. Şimdi bu yoldan yukarıya yürüyeceğiz. Yolu da göstereyim hemen. Şöyle. Buradan yukarıya yürüyeceğiz. Yukarıda şelaleye uğrayacağız. Şelaleye ulaştığımızda eğer yorulmamış olursak oradan da yukarı çıkıp orada bir kale var. Kaleye de uğrayacağız. Kalede böyle kale şeyleri var. Onları göreceğiz. Ve ticari zeka göstereceğim size. Bakın yokluğun içindeyiz. Hiçbir şey yok etrafta. Ve burada otomat var. Yani ticari zeka, her şeyden para kazanmaya çalışıyor insanlar. Burada. Oğlum çok güzel lan bura. Çüş. Suyun aktığı yere geldik. Böyle devam ediyor ve çok güzel bir manzara var burada. Çok aşırı güzel bir manzara. Ben buraya yazın geldiğimde burada bu kadar su yoktu. Şu anda bayağı su akıyor ve dokunalım. Buz gibi. <laughs> Buz gibi, gerçekten çok soğuk su. İçesim var ama temiz mi değil mi bilmiyorum. Şimdi bunun tepesine çıkacağız. O suyun ilk akmaya başladığı yere, şelalenin oraya gideceğiz. Burada da Lina var.
Ben ekmek istiyorum. <laughs>
Bu %100 Alman. Ekmek verin bunu. <laughs> Ben öğretmedim. Arkadaşlar burada mantar bulduk. Sizce bu yenir mi?
Keine Garantie.
Bunları toplasak mı?
Keine Garantie.
Willst du?
<laughs> Willst du sehen, wie ich sterbe, oder was?
Ya. Arkadaşlar şimdi size hedefimizi göstereceğim. Hedefimiz şurası. Yani hedefimiz yükseklerde. Şimdi şöyle buradan pıtır pıtır yürüyeceğiz. Böyle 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 çıkıp şelaleye ulaşacağız. Yani yolumuz da bayağı uzun. Bu küçük şelale. Bir tane de büyük şelale var.
İkisinden birine gidip sonra kaleye gideceğiz. İki şelaleye de gidecek kadar vaktimiz yok ve hava çok soğuk. Ve evet arkadaşlar, merdivenlere geldik. Şimdi yavaştan yukarıya çıkacağız ve çıktıkça çok güzel bir manzara oluşuyor. Manzara gitgide değişiyor. Ben buraya yazın da gelmiştim ama yazın bu kadar su yoktu. Şimdi baya baya su akıyor ve şöyle merdivenler var. Buz tutmuş, yani kaygan olduğu için dikkatli ve yavaş çıkmamız gerekiyor. Şuradan da suyu göstereyim size. Bu şekilde su akıyor. Yazın suya kafamı sokmuştum. Böyle bir yer vardı. Orada yasak işareti yoktu bu arada. Yani kuralları çiğnemedim. Kafamı sokmuştum. Aynı yeri bulursam şimdi tekrardan kafamı sokmayı planlıyorum. Birazcık soğuk olabilir ama 3 tane şapkam var. O yüzden sıkıntı etmiyorum. Bakın bu noktada su merdivenlere kadar yükselmiş. Yazın burada bu kadar su yoktu. Aşağıda da uyarı vardı yani. Su merdivenlere kadar gelmiştir, dikkat edin diye. Bu arada kafamı soktuğum yeri buldum. Tekrar bir kafamı sokacağım. Sokacağım. Tekrar <laughs> kafamı bir ıslatmayı deneyeceğim.
Ich soll eine Foto machen. Hier.
Bana bir fotoğraf çeksene. Ah!
Wollte ich auch eine Foto machen.
Soğuk! <laughs> Ah, ama güzel bir deneyimdi. Kafam donuyor. İlk başta güzeldi ama şu anda beynim uyuştu. Üf! Abo! Bayağı yükseğe çıkmışız ha 2 dakikada. Az önce şuradaydık. Şimdi yukarıdayız. Ha, bu da çok şaşırılacak bir şeymiş gibi yüzüm gözükmüyor benim. Bir de ya güneş buradan vuruyor. Şöyle alayım kamerayı. Kendimi şu anda National Geographic şeyinde gibi hissediyorum ya. Şu görüntüye bak. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi birinci şelaleye geldik. Bakın buradan şelalenin kaynağı buradan akıyor. Sonra şöyle dolanıyoruz. Su buradan geliyor. Buraya köprü yapmışlar bir de. Böyle akıyor.
Manzara gerçekten çok güzel ve bayılıyorum böyle görüntülere ya. Çok büyük bir şelale değil. Daha büyüğü var ama oraya gitmeyeceğiz çünkü kaleye gideceğiz şuradaki. Şöyle güzel bir manzaraya geldik şimdi. Hedefimiz dediğim gibi kaleye çıkmak, kaleye gideceğiz. Birazcık burada dinlenip şimdi yemek molası vereceğiz. Bu arada buradan su böyle akıyormuş gerçekten. Bunu görmedim az önce. Evet, şu anda masamıza geçtik. Şöyle grubun toparlanmasını bekliyoruz. Masa bu arada çok otantik. Şöyle tahtalardan, gerçekten odundan direkt ağacın kendisini buraya bank olarak koymuşlar. Ben de ova beyi olarak en başa oturdum. Şu anda götüm donuyor. <laughs> Çok soğukmuş. Arkadaşlar şimdi orada popomuz donduğu için buraya böyle kulübeye gelmişiz. <laughs> Geldik. Kulübeye oturduk. Ve size şöyle bir şey anlatacağım. Yani burada böyle bir insanlara büyük bir güven var. Yani insanlara gerçekten çok büyük bir güven var. Çünkü bakın şurası işletme ve bu işletme kışın kapatıyor. Ve ona rağmen burada masalarını falan bırakmışlar. Gelip insanlar otursunlar diye. Birkaç tanesini zincirlemişler ama birkaç tane de bırakmışlar insanlar gelip otursun diye. Ve kulübe gayet sıcak yani. Orası çok soğuktu, kulübe sıcak. Orada oturduk, yemeğimizi yedik ve insanlara böyle bir güven var burada. Bu çok hoşuma gidiyor. Şimdi size birazcık etrafı da göstereyim. Bakın burada böyle romantik bir minik köprü var. Köprücük de diyebiliriz buna. Burada çok temiz bir su var. Şuradan bir yerden kaynak var. Oradan akıyor böyle. Buradan devam edip şelaleye doğru iniyor. Şimdi karnımızı doyurduk ve kaleye doğru yola çıktık. Bu yol şimdi böyle dümdüz devam edecek ama ondan sonra bir yerde bir yokuş var. Aman Allah'ım, gerçekten çok sıkıntılı bir yokuş. Oraya kadar çok rahat bir yürüyüş yapacağız temiz havada. Yolda şu anda çok güzel duruyor. Çok böyle romantik duruyor ya. Romantik diyeyim hemen, kelime bence tam oturur oraya. Bak ayı mayı çıkar mı acaba buradan ya? Ayı falan çıksa, böyle bir hayvan çıksa, video renk alsa güzel olurdu da. Nerede bizde o şans? Yokuşa geldik. Aşırı dik bir yokuş. Ve gerçekten çok yorucu bir yokuş ama o kaleye ulaşınca o manzara gerçekten nefes kesici ve çok aşırı güzel bir manzara var. O yüzden bu yokuşu çıkmaya değer. Güneş de açtı arkamızdan. O yüzden yollarda buzumuz kalmamıştır. Yani aşağıya kaymayız. Ve dimdik, dümdük yukarıya doğru çıkmaya çalışıyoruz. Umarım zayiat vermeyiz. Kamerada göstereceğim şimdi, çok dik gözükmüyor ama bayağı bir dik.
Arkadaşlar yolun yarısına geldik. Burada ufak bir mola yapacağız. Şurada bir damarım var. Acayip acıyor. Yani bayağı nefes nefese kaldık. Şöyle bir tırmanış yapıyoruz. Yol yok, bir şey yok. Dağ bayır çıkıyoruz. Desem de inanmayın. Şu aşağıda insancıl bir yol var. Ben sadece yukarıda belki bir manzara görürüm, bir şey görürüm, video çekerim diye buralara tırmanıyorum. Yani bir YouTuber olarak size bir şeyler göstermek için tırmanıyorum ve buralar sanırsam eskiden binaydı. Çünkü burası el yapımı bir şeye benziyor. Yani böyle dümdüz kaya gibi durmuyor. Aralarda şeritler var. Ya da belki kayadır ve ben çok boş yapıyorum şu anda burada. Bilmiyorum. Ha, mola yapacağız dedik. Herkes gitmiş. Geldik. Yani geldik. Az kaldı. Şu kale şurası. Oraya çıktıktan sonra amacımıza ulaşacağız. Yoruldum. Yoruldum ama başardım. Daha başarmadım ama başaracağım. Şurada böyle bir yer var. Eski zamanlarda bu Almanlarda han kültürü yokmuş. O yüzden burayı böyle yol kenarına tuvalet yapmışlar. Tuvalet ihtiyaçlarını gidersinler diye. Şurada da borusu var. Şöyle. Orası da dünyanın ilk kanalizasyonuna bağlanan tuvalet. Bu kaleden çıkmış. Desem de inanmayın, tamamen salladım şu anda. Kalenin girişine geldik. Şimdi size orayı da göstereyim. Ah, güneş vuruyor ama umarım gözükür. Çok güzel. Başardım. Arkadaşlar şu aşağıda havuz var. Havuzun da kaydırağı var. Şu manzaraya karşı yüzsem var ya hiçbir şeyim kalmaz ya, bütün sinir stresten arınırım. Ama burada bir dur. Burada herkes gitti, yalnız kaldım. Burada bir tane daha oda var. O oda daha güzel. Oraya gideceğim şimdi. Neredeydi o oda bilmiyorum, hatırlamıyorum. Aradığım yeri buldum. Çok korkutucu ama gireceğiz.
Okay.
Ah. Aufpassen, okay?
Yeah.
Oh.
Yeah.
Şu anda tamam geldik. Çok tehlikeli. Şuradan birini korkutabilir miyim acaba? Ya şimdi bir deneyeyim bakayım. Şuraya geçeyim. Ve bu. Şov yaptı. Hast du dich echt erschreckt oder war das ein Show?
Nein.
Tam şov yapmamış. Gerçekten korkmuş. Buradan bir şey gözükmüyor. Burası kapalı yol. Direkt burası.
Niye böyle ya? Bir şey yokmuş burada. Aman Allah'ım. Güneş vuruyor. Manzara. Bir sürü insanlar. Tepeye çıktık. Bakın kalenin tepesindeyiz. Ve daha tepeye çıkmamışız. Buradan daha devam ediyormuş. Buradan daha devam ediyormuş. Şuradan bir manzarayı yoklayıp sonra daha da yukarı çıkalım. Aşırı güzel değil mi ya? Çok muhteşem bir görüntü ve birazcık başım dönüyor. O yüzden aşağıya inelim. Birazdan yukarıya da çıkacağız. Oralar daha güzel değil mi?
Hallo, ich verstehe kein Türkisch.
Sakya.
Ja?
Evet.
<laughs>
Evet. <laughs> Evet, şimdi en tepesine çıkıyoruz kalenin. Galiba bunun daha da tepesi yok. Buradaki manzara bu kadar güzelse oraya çıkınca çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Şu anda size yolu göstereceğim gerçekten. Böyle sanki filmlerde böyle kahraman bütün her şeyi yapıp da mutluluğa yürür ya, sonunda ya ölür ya iyi bir şey gelir başına, öyle bir yoldayız. Burası Kara Murat'ın Kostok'la savaştığı <laughs> yere çok benzemiyor mu? <laughs> Tepeden atlıyor aşağıya. 30 tane okla birden. Çok güzelmiş lan buralar. Şuradaki pencere çok otantik duruyor. Hemen göstereyim size sevgili arkadaşlarım, abonelerim, canlarım, ciğerlerim. Buradan aşağıya bir yere iniyorlar ama kapı kapalı mı? Deneyelim bakalım şansımızı. Kapıda zincir var. Kapkaranlık la bura. Şimdi buradan birisi <laughs> çıkarsa var ya o kadar korkarım ki. Şöyle bir kamerayı sokayım içeriye doğru. Kimse yok ve çok karanlık ve çok korktum şu anda. Anam. Anam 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 anam. Kafama bir şeyler dokundu. <laughs> Burada oturma yerleri var la. Eski zamanlarda psikolog yoktu ya. O zaman burada böyle oturma yerleri varmış. Şurası da eskiden uzun bir duvar yani. Buraya insanlar böyle akşam saatlerinde gelip oturup birbirlerine görmeden dertlerini anlatırlarmış, dertleşirlermiş. Sonra da böyle bir nevi bu manzaraya karşı dertleşmekle tedavi ediyormuş onları. Ondan sonra daha motive bir şekilde hayatlarına devam ediyorlarmış. Burası da o yüzden tedavi köşesiymiş. Hatta bu yerin adı, şu köşenin adı Psiko Dağı'mış adı. Oradan da psikoloji geliyor. İsmi yani buradan geliyor. Desem de inanmayın, bunların da hepsini salladım şu anda. Avrupa'da, Almanya'da en çok özendiğim ve keşke ülkemizde de olsun dediğimiz şey benim. Keşke abi, keşke bizim de şehirlerimiz lan bu kadar yeşil olun ya. Yeşilliğin içine giriyorsunuz, sonra yeşilliği yok ediyorsunuz. Abi yeşilliğin içine girin, yeşilliği de bırakın ya, şu şehre bak.
Ormanın içine kurulmuş ama ormanla iç içe. Yani şurada yaşadığınızı düşünsene, tak diye ormandasın, tertemiz hava alıyorsun ve bunu Almanya'nın en kalabalık şehirlerinde, Berlin'i bilmiyorum ama Stuttgart'ta bile böyle yerler var. Yani rahatlıkla ormanın içine girip temiz hava alabileceğiniz çok güzel yerler var. Bunlar neden bizim ülkemizde yok? Gerçekten anlamış değilim. Yine bir delik buldum. Şimdi şuradan bir aşağıya inmeyi deneyeceğim. Umarım <laughs> başıma bir şey gelmez. Oğlum çok karanlık lan. Gerçekten çok karanlık. Işık. Aha bak burada da çöp buldum. Bir de kutu atmışlar. Anasını satayım. 25 kuruş o kutular. Burada böyle bir pencere var. Şu pencerenin önünde ne var bilmiyorum ama kamerayı oraya uzatabileceğim. Önce siz göreceksiniz. Ben de videoyu editlerken göreceğim ne olduğunu. Hadi bakalım yukarı. Mustafa? Bana inerken <laughs> yardım etsene be. Ben arkamı göremiyorum. <laughs> Aa, ben buraya çıktım ya, nasıl ineceğim? Ah. Oh.
Girmedim ha. Sen girdin mi?
Ben girdim. <laughs> Oh, elimi çizdim.
Dardı.
Bayağı dar. Ah, hadi çıkalım. Şimdi birazcık dinlenip atmosferin tadını çıkarma vakti geldi. Evet arkadaşlar, şimdi hedefimize ulaştık. Tepeye kadar çıktık. Dinleniyoruz.
Çok güzel doğa Doğa olarak güzel.
Oturduk derken sizinle biraz muhabbet etmek istiyorum. Videolar hoşunuza gidiyor mu?
Falan başka bir şey yani.
Ne gibi şeyler istiyorsunuz? Ne gibi şeyler görmek istiyorsunuz? Daha çok Almanya ile ilgili şeyler mi yapayım yoksa paket açılışları mı yapayım?
Sen hani burada yaşamadığın Evet, muhtemelen. Doğa falan inanılmaz. Gerçekten yeni ülkede geliyor. Soğuk.
Paket açılış videomu çok beğendiniz.
Alışmışlardır haliyle.
Ondan bir tane daha yapacağım. Zaten sipariş verdim. Siparişler geliyor. İndirim kodları var. Hatta Temu indirim kodu yine açıklamaya bırakırım. Ama bir sonraki videoda çok sağlam bir paket açılışı yapacağım.
Bura merkeze ne kadar uzak mesela?
Çok büyük bir torpil geçti Temu bana.
Araba. Liechtenstein, merkeze
Orada çok büyük bir alışveriş yapabildim. Hem de çok cüzi bir miktara.
Merkezin içinde merkez var.
O her şeyi o videoda açıklarım.
Doğru. Yani mesela en yakın hastane falan var.
Yani dediğim gibi benden istediğiniz şeyleri yorumlara yazabilirsiniz. Merak ettiğiniz şeyleri yorumlarda yazabilirsiniz.
En büyük merkez buraya kadar arabayla.
Bu yaptığımız yürüyüş, gezi tamamen gönüllü çalıştığım kurumda düzenlenmiş bir geziydi ve gönüllü insanlar tarafından yürütülüyor.
O da yarım saat. Ya acil durum olsa falan sıkıntı olur bayağı bir. Yok. Hastane var. Ha, var mı?
Gönüllülükle ilgili bana sorular sorabilirsiniz.
Bundan sonra merkez var.
Merak ediyorsanız sizi yönlendirebilirim, size yardımcı olabilirim.
Değil mi? Buraya. En çok 5 dakika.
Stuttgart'ta
Küçük mesela.
<laughs> yakınlarda bir yerdeyseniz gelirsiniz, görüşürüz, arkadaş olabiliriz.
Buraya
Nasıl hoşunuza gidiyorsa tabii ki de yorumlarda belirtebilirsiniz. Instagram'dan yazabilirsiniz. Öyle herkese dönüş yapabiliyorum yani şu anlık çok şükür.
Did you take us photos? Did you take us some photos?
Daha çok abonem olsaydı belki biraz zorlanabilirdim ama şu anda çok rahat bir şekilde herkese cevap verebiliyorum.
O yüzden şu anda burada keyfini çıkaracağız. Sonra geri dönüş yolunda tekrardan videoya girerim. Şimdilik bu kadar. Videoyu beğenip kanala abone de olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz zaten beğenmişsinizdir. O kadar yol çıktık. Buraya tepe şöyle bir yatak şeyi koymuşlar. Aşırı güzel ya. Burada oturuyor böyle tepeyi izliyorsun. Atmosfer güzel. Hava güzel de bütün herkes etrafıma toplandı.
And you are saying like I'm counting every calories.
Huzur vermiyorlar bana. O birazcık sıkıntı şu anda. Gitseler keşke başımdan. Derken zaten biz şimdi eve gideceğiz. Hadi yürüyün aşağı doğru.
Okay, yalla.
Let's go. Şimdi geri dönüş yoluna gideceğiz. Geri dönüş yolunda bir tane kestirme yol var. O kestirme yol birazcık tehlikelimsi diyorum. Çünkü böyle yol yapmışlar ama yol yok gibi. Ağaç yaprakları falan dökülmüş üstüne. Yani yol kapanmış. Yol olduğu gözükmüyor. Ama tabela o yöne gösteriyor. Daha önce de oradan gittim. Şimdi birazdan o yolu görünce de anlarsınız neden böyle bir şey dediğimi. Çok değişik bir yol. Umarım kimsenin başına bir felaket gelmeden eve varırız. Arkadaşlar şimdi o demin bahsettiğim yola geldik. Göstereceğim size. Bakın şurada tabela var. Şurada tabela var. O tabelanın gösterdiği yol ise şurası.
Wirklich zu besprechen. Ja, sorry.
Yani buraya ilk bakışta pek hier lang, burada ilk bakışta yolmuş gibi gözükmüyor ama burası bir yol. Buradan aşağıya gidiyoruz. İsteyenler buradan aşağı kayabilir ama tavsiye etmiyoruz. Biz buradan gidiyoruz. Hala yolmuş gibi gözükmüyor çünkü burada asfaltlama, taşlama hiçbir şey yok. Bir şekilde yürüyeceğiz. Böyle ağaçlara baka baka şu sembolleri takip ede ede çıkışa ulaşacağız. Birazcık tehlikeli bir yol ama hepimiz yetişkiniz, yapabiliriz. Başımıza bir şey gelmez. İlk yardım çantamız da var. Ya Allah bismillah deyip gidiyoruz. Grubumuzun yarısı kayboldu. Ya da ben kayboldum. Grup başka bir yere gitti ama yolu da ben biliyorum. Beni takip etmeleri gerekiyordu. Bekliyoruz şimdi. Birisi geri gitti grubu aramaya. Grubu buraya doğru yönlendirecek. Arkadaşlar sorun çözüldü. Grup geldi.
Und wie gesagt, gebraucht hätte, dass ich ganz offen war, sagen konnte, ey,
Arkadan hala devam ediyorlar. Şu bayağı arkadalar ama göz kontağı var. Görebiliyoruz birbirlerimizi görebiliyoruz. Giderken sıkıntı yoktu da dönüşte bayağı bir dağıldı. Çünkü dönüş yolu yani yol gibi gözükmüyor çünkü. Yol gibi gözükmüyor ama yol burası. Yani tabela mabela var. Her şey plana göre işliyor. Sıkıntı yok buradan. Bir şekilde çıkışı bulacağız.
verletzt bin und
Çok tuhaf bir şey fark ettim şu anda. Bıyıklarım nem tutmuş. Şöyle yapınca buralarımdan hafiften su akıyor. Şu anda nasıl gösterebileceğim bir şey değil. Ama yani ormanda yürürken bıyıklarım nemlendi.
Evet arkadaşlar, şimdi ormanın çıkışına geldik. Medeniyete ulaşıyoruz. Bunu da nereden anlıyoruz? Arabalar ve binalar, yapılar gözükmeye başladı. Şurada bir de şurada. Yani bu da demek oluyor ki eve gitmek için trene ulaşmamıza çok az kaldı. Bu da demek oluyor ki video buraya kadarmış. Öncelikle buraya kadar izlediğiniz için size teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bana şu anda en büyük desteği videolarımı sonuna kadar izleyerek verebilirsiniz. Onun dışında da kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Zil bildirimlerini açabilirsiniz istiyorsanız, eğer hoşunuza gidiyorsa. Burada atlar da var. Size atları da göstereyim. Ondan sonra da videoyu beğenip abone olmayı unutmayın deyip videoyu kapatırım. Burada iki tane at var. Buraya doğru bakarlar mı bilmiyorum. Gel. Oğlum at nasıl çağrılır la? Atlar var iki tane gördüğünüz gibi. Tamam, şimdi konuya geri gelelim. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir de eksikler, gedikler ya da istekler varsa bana bunları yorumlarda belirtirseniz tabii ki de sizi dinleyip ona göre videolarımı şekillendiririm. Aynı Reels'larda, Shorts'larda paylaştığım videolara yaptığınız yorumlardaki ürünleri denemeye çalıştığım gibi uzun videolarda bir şeyler yaparım ve burada bakın ata biniyor. Kadın ata biniyor ve burası tezek gibi kokuyor. Neyse arkadaşlar, teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Arkadaşlar tekrardan açtım kamerayı çünkü burada atla gidiyor teyze. Teyzeye göstermek istedim. Şurada atla dolaşıyor. Şurada atlar var, matlar var. Üstten görüyoruz şu anda at çiftliğini. Hemen göstereyim size. Bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.